Kes! Kes kafasını! Kes kafasını! Kes kafasını! Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Resident Evil 7 serimize 6. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. En son buraya kadar gelmiştik. Şuradan aşağı inmiştik. Bazı canavarlar vardı. Bazı insanlar dönüşmüşler. Canavar olmuşlar. Ve bayağı bir canavar vardı. Oradan geçememiştik arkadaşlar. Ancak evde başka kaçış yolu yok. Buradan bir şekilde ilerlememiz lazım. Ve mecburen o kısma geri geliyorum. Şimdi şu kapıyı kapanmıyorum lan bu kapı. Heh, tamam. Mecburen buradan ilerlemem lazım arkadaşlar. Çok fazla canavar vardı. Artık nasıl gidebileceğimi bilmiyorum. Silahlarımız var. Shotgun falan aldık ama bu oyunda silahla bir şeyi, birini öldürebiliyor muyuz? Öldürebildiğimiz bir şey var mı onu bilmiyorum. Yani öylesine dekor amaçlı silahlar var işte. Şimdi şöyle sessiz sessiz yürüyelim. Haydi yine bir tanesi geliyor. Lan. Ha, bakın bir tanesi gitti, nasıl olduysa şimdi bir tanesi de arkadan geliyor. Onu da alalım. Tamam. Ama kaç kurşun kaldı ki bize zaten? Nereye kadar öldüreceğiz onları? Hadi lan. Tamam. Lan çok az kurşun kaldı. Allah. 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 Lan. Kaç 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 kaç. Bakın lan kaç tane geliyorlar. Lan şu kapı açıl hadi be kapı. Bir dakika, bir dakika. Lan iki kurşun kaldı. Lan shotgun'a geç, shotgun'a geç. Gelin lan. Al. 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 Oh. Bıçakla. Bıçakla şunları. Şu kapıyı kapat.
Hey Allah'ım ya. Şöyle ilk yardım malzemesi yapabiliyor muyuz? Tamam. Bir tane kullanalım. Şurada bir şey var da. Lan şu kapıyı neyle açacağız? Bir şeyler bulmamız lazım şu kapıyı açabilmek için. Lan hadi kapı gibi açıl işte. Bu ne? Başka yaratık kaldı mı ya? Ya bir yerde bir kapıyı kaçırıyoruz ama. Nerede kaçırıyoruz? Kapı diğer taraftan kilitli. Burada işe yarar bir şey yok. Aha, bu odaya ilk defa geldik. Gunpowder. Şurada ne olmuş? İşte insanların dönüşme odaları, tabutları. Bu ne? Tamara. Lara. Bu neden kilitli? Nasıl açılıyor bu? Lan bir yerden gırık gırık diye sesler duyuyorum. Ve çok fazla hoşuma gitmeyen sesler. Evet arkadaşlar, şimdi burada şunu açmak için bir puzzle varmış. Şimdi gözümden kaçtı, şu notları çok okumuyoruz. Diyor ki o kırmızı el olanları, o el olanlara dokunmadan 3A harfi sana bunu çözmene yardımcı olacak şimdi. Yani şunu kapattığımız takdirde sırayla A'ları kapatmamız lazım. Şimdi bunda bir A var. William, evet.
1A. Şunun ismi neydi? Tamara'da 3A var. Şunu kapat. Shaun. Evet, bunda da 1A. Ve Lara'yı kapattıktan sonra aç şunu. İşte. İşte. Şimdi. Aman tanrım, hazırlıklı olalım. Pom! İşte bu kadar. Harika bir headshot çektik. Ve işte burada o içeride açılmayan kapıyı açacağımız anahtar var arkadaşlar. Hemen gidelim o kapıya. Evet, shotgun kurşunlarımız da az kaldı. 7 kurşunumuz kalmış. Şimdi şu kapıyı anahtarı kullanarak açalım. Bu arada arkadaşlar envanteriniz dolunca, ki şu an benim doldu sayılır. Bulduğunuz eşyaları atmayın. Oyun içerisinde çıkan sandıklara bu eşyaları koyabiliyorsunuz. Bu ne? Kırmızı köpek eli. Aman, aman, aman.
I was gonna be your father.
Elimiz de zımbayla doluyor.
He will be your father.
O bana baba diyor.
No, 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 no. I will find him.
Bulmalıyım onu, bulmalıyım. Aha, polisi buraya asmış.
And I will make him suffer. And you, my friend.
Ve sen arkadaşım bana yardım et. Lan polisi de dönüştürecek. Bu arkadaşların hepsi hastalıklı ya. O yüzden ölmüyorlar. Hepsi hastalıklı. Ama sinematiklere dikkat. Çok korkunç olabiliyorlar. Sinematik sahneler. İşte shotgun shells. Şimdi şuralara bakalım. Ya en küçük bir ayrıntıda bir anahtar falan filan var. O yüzden kaçırmak istemiyorum ayrıntıları. Şunda hafiften kurşun var. Ya bıçakla devam edeceğim. Kurşun harcamak istemiyorum. Bu ne? Soğan. Al şunları. Şimdi birleştirebileceğimiz envanter var mı? Bu ne? Gunpowder. Bunu yapamıyorum. Bunu yapabiliyorum. Bakın kurşun yapabiliyoruz. Güzel. Allah, sapık ne yapmış burada ya? Sapık ne yapmış burada ya? Hey Allah'ım ya. Ne yapmış bu sapık burada?
Who is that
Evet, polis iyi ki canlanmadı. Yapma! Kapatma kapıyı. Aman ya, çok korkuyorum böyle sahnelerde karşıma bir şey çıkacak diye.
Aha işte köpek. Aa, bunun da bir kapı. Zannedersem dışarıda bir kapı açılıyor Allah'ım. Lan yine mi sen? Oo. Ay siktir lan. Bana bak. Git. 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 Nasıl kurtulacağız lan bundan? Lan. Bak git. Bak git. Bak oğlum bak git. Oh, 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 oh. Ah. Lan şurada ne var?
I like you for what's on the inside. You know.
Bak git. Bak git. Lan ensemde. Ay Allah kahretsin seni. Lan. Nasıl kaçacağım buradan?
Time to grow a pair, Ethan.
Lan nasıl kaçacağım buradan? Bak git. Hay seni. Oh. Lan şunları niye kullanamıyorum testereleri? Oh. Lan bize bir şey yapamıyor bu. Al. Oh. Geber. Shotgun'la gebert. Ah vuramadı. Vuramadı. Bana bak. Bana bak. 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 Oo. Oo. Lan elimi yine koparacak. Lan. Kaç. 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 Sen de diğerini al. Çabuk. Heh. Hadi. Hadi. Oo. Lan o beni kesti. Heh. Hadi. Hadi kılıç dövüşü gel. Gel. Oo. Oo, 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 oo. Ah. Hadi lan git al testereyi alacaksan.
Nerede lan? Oh, yanlış yere tekme attık. Oh! Lan şu şeyden bir kullanalım. Lan boşuna kurşun harcamayalım. Nasıl olsa buna bir şey olmuyor. Şu an tek yapmamız gereken oh, kaçmak. Hadi lan git al şu şeyi. Testereyi git al hadi. Bu sefer bu tarafa gitti. Biz de hemen gidip kendi kümesi alalım. Tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel lan. Gel pislik gel. Oh. Aman. Lan. Hadi lan. Hadi. Kes kafasını. Kes. Kes kafasını. Kes kafasını. Kes kafasını. Ah. Kes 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 kes. Oh. Hadi. Hadi. Ulan. Öl. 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 Heh. Hadi. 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 Hadi lan, neden söndü? Hadi.
Hadi lan öl artık Jack. Hadi öl. Öl artık lan. Hadi öl. Öl, öl, öl. Ah. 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 Ah, fuck. Ah, kalkma lan, öl artık. Ah. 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 Umarım tekrar canlanmaz. Ah. Ah. Oh. Lan kolumuz da zımbayla duruyor ha. Hadi kes şu kapıyı. Üf.
Ah, geberdi sonunda köpek. Bıçak alalım elimize. Ah. Evet arkadaşlar. Bu adam beni bayağı bir gerdi. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Burada bırakalım. Hemen ondan sonra da bir sonraki bölümle devam edelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.